Resulullah'ı örnek almayı, onu birebir taklit etmeyi yapan insanlardan da kopardın şeytan Müslümanları. Ha? İnsanlar Allah Resulü'nü örnek alacaklar. Onu örnek alanları da örnek alacaklar. Allah'ın ihlaslı kullarına bir şey yapamayacaksın. Kibir, nefret, ayrımcılık, tekfircilik, Müslümanları katletme düşüncesi, kendinden olmayanı reddetme düşüncesi verdiğin fitneciler de başaramayacaklar Allah'ın izniyle. Biz camimize girdiğimizde hocamıza sarılırız. Ehli sünnetiz. Alimlerimize sarılırız sevgiyle, muhabbetle. Peygamberimizi severiz, onu sevenleri de severiz. Biz sevgiyle birbirimize bağlıyız. Ama sen nefret tohumları ekmeye devam et bakalım. Sen çalış, biz de çalışıyoruz.